Aynı şekilde şimdi bugün Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde yemin var. Efendim, acaba Refah Partili milletvekilleri bu yeminde ne yapacak? Gelin buraya bakın, oturun şuraya. Ne diyorsunuz siz be Allah aşkına? Bu sünni şeyler nereden çıkartıyorsun? Nedir sizin şu yemin dediğiniz? Alın okuyun bakalım. Ne diyor içerisinde? Vatanın birliği, bütünlüğü. Bunun teminatı biziz. Görmüyor musun haritayı? Görmüyor musun? Milletin bölünmez bütünlüğü. Elbette bunun teminatı biziz. Bizim ağzımızdan altmış beş milyon sözü her konuşmamız içerisinde yer almıyor. Ne demek bu? Biz bütün ülke evlatlarımızın hepsinin birbirinin kardeşi olduğunu biliyoruz. <clears throat> Bir birlik ve bütünlük içinde olduğunu biliyoruz. Bütün bunların yanında bak sünni olarak efendim Refah Partisi inananlar, inanmayanlar diye ayrım yapıyor. Hayır, çarpıtmayın. Refah Partisi böyle bir ayrım yapmıyor. Bu memlekette altmış beş milyon insan var ve nüfusunun yüzde doksan dokuzu da Müslüman. Diğer partilerin içindeki kardeşlerimizin de hepsi Müslümandır. Bunu biz, bunu biz hem milyon kere söylemişizdir hem de bununla iftihar etmişizdir. Ama bunu söylemekle beraber hemen arkasından bak Müslümanım demek yetmez ha. Müslümanlığın ne olduğunu bilmek lazım. Şuurlu Müslüman olmak lazım diye de görevimizi her zaman yapmaya gayret etmişizdir. Bizim ayrımız şuurlu ve şuursuzluk ayrımı, inanan ve inanmayan ayrımı değil. Niye bu ayrımı yapıyoruz? Hatalarını göstermek, kendilerinin doğru yola gelmesine zemin hazırlamak, kardeşlik vazifemizi yapmak için. Siz yanlış yolda olduğunuz halde aferin çok iyi yoldasınız derseniz, dersek biz böylece vazifemizi yapmış olmayız ki. Hayır, evet Müslümansınız ama bilginiz yok, yanlış yoldasınız, şuursuzsunuz, şuurlu olun. Bu gerçekleri ifade etmek için tabii neyle neyi mukayese ettiğinizi ortaya koymak lazım. Temeldeki altmış beş milyonun kardeşliği, bütünlüğü ayrı bir konudur. Bir ailenin yanlış yola sapmış çocukları varsa o çocukları doğru yola getirmek için yapılması nas gereken nasihatları yapmak ayrı şeydir. İşte Refah Partisi olarak yapılan görev budur. Bu inceliklere herkesin dikkat etmesi mecburiyeti vardır. Bu söylenenleri çarpıttınız mı millet de sizi çarpıtır.